I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Belli bir sürenin ardından tekrardan Chou oynuyoruz. Karşıya gider mi? Gider. Yani bayağı bizi bozabilecek pikleri almışlar. Bir de kolay ölecek pikleri de yok. Afallatan pikleri var, CC'leri var falan filan. Çok güzel pikleri var. Sevdim. Zor maçlar her zaman daha çok dikkatimi çekiyor. Bir tane şunu önerelim. Şimdi baktığımız zaman Valentin var. Martis var. Mino var. Paquito dert değil. Bir de Hanabi var. Hanabi de kolay kolay şey yemiyor. Stun yemiyor biliyorsunuz ki. Bakalım ya, güzel bir maç geçecek gibi duruyor. Günün ilk maçlarını atıyoruz. Daha yeni yeni kendime geldim. Elim hafiften ısınmaya başladı. İşte öyle bir video çekeyim dedim. Paquito bir açılsın bakalım, vuracağım kafasına biraz. Sana bu kadarlık yeter kardeşim. Daha fazla üstüne gidersem infazın var senin, beni haşamat edersin. Gerek yok. İnfaz olmasa oynarım da. Hatta yine oynarım ben buna ya.
Initiate retreat. First blood. Initiate retreat. Understood.
Hadi. Hadi oğlum. Gerçekten bir can adam. Yok ya. <laughs> Bir de infaz atıyor ya. Korkmaya başladım. Çıkalım geri.
Okay.
Şimdi infazı yok. Belli bir süre dönmeyecek. İnfaz da beni kesmiş olsaydı erken dönecekti ama öyle bir durum olmadı. Ben bunu kule altı atar mıyım? Atarım. Doğru oynarsam onu kule altı atarım. Şu an az canı vardı orada gördüm ama muhtemelen base atacak. Hadi o ölsün. Oğlum bu rakip aşırı şanslı ya. Bizimkiler de... <laughs> Ey, ay. Olur öyle, olur öyle. Kardeşim 50 milyon tane skill atıyorsun ya. Bir kule altına yaklaşsan. Dur bakalım, icabına bakacağız senin de.
Skill'lerim gelsin. İnfazı dönmüş olabilir. O yüzden çok doğru oynamak lazım burayı. Sabırlı oynayıp ultimi beklersem yedim onu. Şu farmı da kaçırmayayım. Bu arada hala burada durmaya devam ederse ultim geliyor benim. Gördüm Mino'yu falan ama canım da az.
Enemy has been slain. Ally has been slain.
Ya ölsene oğlum. Allah Allah. Adamı ta nereye kadar uçurdum fiskeyle, ne güzel hareket yaptım, ölmüyor ya.
Request backup.
Yalnız var ya. <laughs> Bir kapı çaldı galiba. Paquito geldi kapıya. <laughs> Adamı bildiğini uçurdum ya.
Is not ready.
Geliyorum. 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 O savaşçı amblem girdiği için ölmüyor zaten. Kalkan da alıyor bir tık.
Initiate retreat. Is not ready.
Mino kardeş hayatının hatasını yaptı. Ölürsün.
The enemy has slain the turtle.
Yetişemiyorum adama. Kanka bir tokat daha yemek istemezsin benden bak. Hareketlerine dikkat et.
Request backup.
Gideceğim şimdi maviye. Önüme Paquito pusmuş olabilir.
Enemy has been slain. Double kill.
Bu da yattı aşağı, güzel. Paşam ver oradan bana bir kitle kontrol botu. Bir tane de umutsuzluk.
Launch attack.
Haydi bakalım. Bıcı bıcı yapalım. Dalinle mis gibi kokalım.
Battle spell in cooldown.
Ultim yine geliyor. Bunu belki atarım. Aa, mid'e gitmiş. Bu bir fırsattır arkadaşlar.
Request backup.
Bu bir fırsattır. Burayı açma fırsatı. Paquito kardeşimiz şu an hayatının hatasını yaptı. Buradaki farmı bırakıp oraya giderek boş bir destek atarak kulesini verdi. Çok güzel.
Destroy the turret. An ally has been
Şimdi bir yanaşalım bakalım şuralara. Midi tutmak için Lan! Oğlum! Yanlışlıkla basamadım adama, deli olacaktım neredeyse. Son anda şey ettim ben de. Değerlendirdim onun yanlış hatasını. İkimiz de aslında orada basamadık.
Turret has been
Yanlış bir şey yaptık. <laughs> Sonrasında ben bir ulti fiske kardeşim yerle birsin.
Request backup.
Ya orada ultiye bastığımı düşündüm. Basıp hani ikinci skill'e basıp zırh delme alıp oradan devam edecektim ama istediğim gibi olmadı. Basamadım çünkü. Sonrasında bir ulti fiske. Harca bunu. Bu beni kesecek. Allah kahretsin, ölmüyor adam. Kaçar ki oradan. Skill'i gelecek galiba. İyi kaçamadı bari. Oğlum ya adam ölmüyor ya. Çelik ayaklar almış. Hem savaş hamlem hem çelik ayaklar. Zırh deme lazım bize. Çevir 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 çevir. Zırh demeden gerisi yalan madem. Bu arada bizim takım ne alemde? Ben bir bakmadım. Kufra maşallahın var kardeşim. Dakikayla yarışıyorsun ya. Vallahi ben de bilemedim artık ne. Karşıda Mino var. Yani Mino kolay kolay sana şey ettirmez. Çok doğru düşünmen lazım atlayacağın yerleri. Sanıyorum ki adam düşünmüyor. Şuraya Şahan Vexana geçti. Vexana var. Lavcım görmeş olman lazımdı onu be kankam. Neyse sıkıntı yok. Çık geri, şu kuleyi veremem. Abi sende bu özgüven ne lan bu kadar özgüven? Vuracağım şimdi ağzına he. Zaten ölmüyorsun da ayar oldum.
Understood. Turret has been destroyed. Our turret is under attack. Ally has been
Tırtıl ya, tırtıl ya. Güzel oynadı. Şaşırttı beni. Beni şaşırttın kardeşim. Bravo.
Hang in there. Hang in there.
Baba kaçar buradan.
Attack. Our turret has been
Ne çok ağladılar ya. Mız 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 bebek gibi. Az geride dur. Farm atın. Açılsın oyun, uzasın.
Ben gideyim çaktırmadan altı iteyim bence. Ama bunların hepsi oraya toplanıyor.
Initiate retreat. Our turret is under attack.
Ya girip de böyle oyun yapabileceğim pikleri olsa keşke gireceğim. Birilerini çıkartacağım fiskeli miskeli ama kim keseceksin? Atladığım gibi Vexana bozacak. Martis bozacak. Mino bozacak. Öyle sıkıntılar var işte. Çoğusu tanki hero.
Under attack. Our initiate retreat. An ally has been inhibitor turret is under attack. Initiate retreat.
Ya yanlışlıkla şeyi açmak da.
Initiate retreat.
Allah'ım sabır ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Bu adamlar bu kadar özgüveni nereden buluyor abi? İki tane AD item'ı var adamın ya. Birazcık vurun ya. Paso kule altı girebiliyor herifler. Ben anlamadım gitti bu işe. Ne güzel önde başladığım oyunda takım diff yiyoruz ya.
Turret has been destroyed.
Baksana bir tek farm bende var.
Ally has been slain. An enemy.
Bunu düşürdüm de.
We can still win. Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Oynasanız da kankalar artık oraya.
An enemy has been slain. On my way. Initiate retreat.
Şu alt kuleyi açmam gerekiyor. Nasıl açacağım bilmiyorum. Hemen buraya gelebilirler. Gerçi mide oynarlar diye düşünüyorum. Feni'de bu arada sağlam bir mallık var galiba. Bilemedim yani. Ama var bir şeyler.
Yok, nasıl keseceksin adamı, kesemezsin ki. Belki buraya oynarım oyalayıp ama. Ya sen nereye geliyorsun Vexana halinle? Döneceğim bir koyacağım şimdi, şaftın kayacak. Tipi kes ya. O bizimkiler kill aldı. Ben mid içeceğim. Güzel. Tamam, şey skillini bastı. Takımla oynamam lazım buraya. Girersem öleceğim. Şimdi şu da bitsin. En son bir ölümsüzlük almak zorundayım. Yani yırtınıyorum şu an maçı kazanayım diye ama bakalım ne olacak hiç bilmiyorum. Kestiremiyorum yani ne olacağını. Tam bak fiske atmaya niyetleniyordum. Martis çıktı arkasından. Kendimi göstermeden. Ya kanser hero ya. Şuna baksana, insan saldırmaya korkuyor. Allah kardeşim, ölmez güzel tutarsan alırız artık. 0-9 oynuyor. <laughs> Alırız diyor. Mavisine çökecekler. Midi tutun. Midi tutun. Üstten gelen farmı tutmalıyım. Çok riskli abi. Hepsi burada. Hem beni de ifşa ettin. Bravo.
Our inhibitor turret is under attack.
Tank kaderdir diye bir şey söylüyorum. Bunu hep derim. Tank kaderdir kardeşim.
Your team destroyed a turret.
Ne yaptığı belli değil. Şu an ne yaptığını kendisi de bilmiyordur yani. Sorun şu an ne yaptığını orada değil bilemez. Cevap veremez yani.
Ally has been slain. Your team destroyed. Base is under attack.
Nasıl oynayacaksın abi buraya? Vuramıyorsun ki. Hiçbir şey atamıyorsun ki. O kadar çok bozuyorlar ki.
Launch attack.
Şuna bak! Şuna bak! Vuramıyorum ki.
Killing spree. On my way.
Tipe bak Hero'nun ya.
Down. Double kill.
Of! Of! Ya bu adamları bu kadar nasıl kastırabilirsiniz kardeşim? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl oluyor oğlum öyle bir şey ya? Ya bu kadar mı beyniniz yok? Ben anlamıyorum ya. Nasıl ön kere öyle biliyorsun tankla? Oy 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 oy. Oy yani oy. Clint biraz dikkatli olsa kazanacakmış. Doğru kardeşim, doğru. Doğru, aklın var fikrin yok. Doğru.